Yeniden bağlanmakla ilgili kayıp ve yas sürecinde hayata yeniden tutunmak, özellikle kayıpları olanlar için öneririm bu kitabı, sizin için inceledim. Arka kapağını paylaşıyorum. Yazarı Timur Harzad'ın. Ölüm nasıl ki yaşadığımız hayatın yadsınamaz gerçeklerindense, kayıp duygusu yaşamak ve yas tutmak da hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Doğmak nasıl hayatın normali ise ölmek de bir o kadar hayatın normalidir. Ölümle gelen üzüntüyü ve kederi hissetmek yas ve iyileşme sürecinin doğal bir parçasıdır. Aslında her insan yaşamı boyunca çok çeşitli ayrılık ve yitirme temalı kayıpların yasını tutar. Ölüm bu kayıpların en önemlilerinden biridir. Bu kitabın da asıl odağı ölümle gelen kayıp ve yas konusudur. Ölümle ilgili psikolojik süreci, kaybı yaşayan kişi içsel olarak başlangıçta kabul etmez. Ölen kişinin aslında yaşadığını ve ölmediğini iç dünyasında tekrar tekrar haykırır. Ancak diğer yandan da dış dünyada taziyeye gelen insanlar eylem ve söylemleriyle ölen kişinin öldüğü gerçeğini sürekli olarak hatırlatır. Bu durum aslında kayıp yakını için bir tür karşıt haykırıştır. Çok yoğun kötü duygular yaşayan kayıp yakınının ölümü kabul etmeyen iç dünyası ile ölüm gerçeğini dile getiren dış dünya arasında bir uzlaşmaya ihtiyacı vardır. Üzülmek, kederlenmek, ağlamak ve acı hissetmek gibi yaşanan birçok duygu sayesinde yavaş yavaş bu uzlaşma sağlanır. Elimizdeki kitap çok kıymetli. Evet, bu yas süreciyle ilgili destek almak isteyenler bunu yapabilir. Peki bununla ilgili şurada bir 28 diyor ki Kayıp yaşayan bir kişinin daha önceki kayıp deneyimlerindeki tepkileri yeni kayıp sürecinin tepkilerini de belirleyecektir. Böyle bir durumda kayıp yakınının önceki yas deneyimindeki süreçleri nasılsa mevcut andaki yas deneyimi de benzer şekilde olacaktır. Eğer kişinin geçmişte yaşadığı yas deneyimi sağlıklı bir düzendeyse yaşayacağı bugünkü yas süreci de sağlıklı olacaktır. Sağlıklı bir şekilde yaşanan yas süreci genellikle 3 ile 6 aylık bir süreyi kapsar. Eğer bu kayıp kişi açısından ruhsal anlamda buna çok fazla yatırım yaptığı ve çok önemli bir kayıpsa, yakınlık derecesine göre değişiyor. Süreç bir yıla kadar uzayabilir. Benim deneyimlerime göre eğer ölen kişi çok yüksek derecede duygusal yatırım yapılan biri ise yas tutma süresinin 2 yıla kadar uzayabilmesi de normal kabul edilebilir. Uzmanlar arasında yas tutma sürecinin uzunluğu şu kadardır ve kesin olarak şu şekilde tamamlanır gibi uzlaşıya varılmış ortak bir fikir bulunmamaktadır. Benim düşünceme göre yas ömür boyu minimal bir düzeyde de olsa devam eder, gider. Zaman içinde yasını büyük oranda tamamlayan kişi ruhsal anlamda daha gelişmiş bir şekilde kalan hayatına devam edebilmektedir. Evet. Yas sürecini yaşamamak ölen kişiye dönüşmeye neden olur. Bakın, burası çok önemli. Burayı çok iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü dikkat edin, geçmişe gidin. Mutlaka varmış olduğunuz yaşa kadar birilerini, yani en kötü ihtimalle anneanneyi, babaanneyi, dedeyi, halayı, birilerini, bizden daha büyük olan birilerini mutlaka hiç kaybım yok diyen var mı? Yoktur. O yakınlık derecesine göre, özellikle çok yakınımızda çok emek verdiğimiz ya da bize emek veren birisi olduğunda ki yaşama şeklimiz değişiyor. Ben de bunlardan biriyim. Yani biraz sonra bahsederken çok benzer şeyler geldiğinde söyleyeceğim. Ben de böyle yaşadım, ben de böyle yaşadım. Yani benim birinci dereceden yakın annemi koronada kaybettim. Bilen biliyor zaten aranızda. Orada çok uzun bir süre yok saydım. Yani bu kadar ki bu olayların içinde olan biri olmama rağmen, kişisel gelişim çalışmalarının <laughs> içinin tam merkezinde olmama rağmen, hani ateş düştüğü yeri yakıyor hikayesi var ya. Şimdi gerçekten anlayalım.
Yas sürecini yaşamamak ölen kişiye dönüşmeye neden olur. Bu başlık çok önemli. Dinleyin. Yas sürecinden kaçınmak başlangıçta kayıp yakını için rahatlatıcı bir etki yaratır. Ancak kayıp sebebiyle ortaya çıkan fakat kaçınmak için bastırılan birçok duygu süreç içinde kişinin bilinç düzeyine tekrar tekrar geri gelmeye başlayacaktır. Bu kaçınma sürecine girmiş bir kayıp yakını başlangıçta duygulardan kaçabilmiş olsa da zaman ilerledikçe giderek kendini daha kötü hisseder. Ben bunu yaşadım. Çünkü annemin öldüğü gün de dahil olmak üzere seans yapmaya devam ediyordum. Kaçıyordum yani. Reddediyordum gerçi. Annemin ölümünden sonra bu ara vermeden çalışmamı dönüştürmek için, çünkü beden bir süre sonra iflas noktasına sürükleyebilir sizi, siz çalışıyorsunuz da. O kadar kıymetli bir çalışma açığa çıkmıştı ki, o kadar güçlü bir şey çıktı ki açığa. Şimdi dönüşmeye başlar. Eğer kişi olması gerektiği gibi yasını yaşayamazsa, tamam mı? Nerede kaldım? Oradan devam edeyim. Daha iyi anlayacaksınız konuştukça. Bu kaçınma sürecine girmiş bir kayıp yakını başlangıçta duygulardan kaçabilmiş olsa da zaman ilerledikçe giderek kendini daha kötü hisseder. Bunu yaşadım. Giderek daha kötü hissetme. Üzülür ve acı çeker. Eğer kişi bu duyguları yaşamayıp zihninin derinliklerine itmek için kendini zorlarsa, yine zaman ilerledikçe bastırılan bu duygular vücuda ve organlara yansımaya başlar. Örneğin üzülmeyen, ağlamayan veya kederi hissetmeyen bir kayıp yakınında 3 ay sonra bel ağrısı başlayabilir. Hatırlıyor musunuz? Yani hayatım boyunca benim bel ağrısı yaşamamıştım. Yani böyle şey, çok özel zamanların dışında geçmeyen aralıksız bir bel ağrısı. Ama hatta ekranda falan canlı yayınlar yaparken bile diyorduk değil mi?
Bel ağrısı, bel ağrısı. İşte diyor ki yine zaman ilerledikçe bastırılan bu duygular vücuda ve organlara yansımaya başlar. Örneğin üzülmeyen, ağlamayan veya kederi hissetmeyen bir kayıp yakınında 3 ay sonra bel ağrısı başlayabilir. Peki başka bir kişide ise, herkeste bel ağrısı olarak çıkmayabilir, bende çıkanı oydu ama başkasında da diyor ki başka bir kişide ise yaşanmayan acılar kendisini karın ağrısı, mide ağrısı ve şişkinlik şeklinde gösterebilir. Bu süreçte yaşanan bedensel hastalıklar çoğu zaman ölen kişinin ölüm öncesi yakınmaları ile alakalı da olabilir. Örneğin nefes darlığı nedeniyle ölen birinin yakınında nefes alamama, iç sıkıntısı, hava açlığı, kapalı yerde kalamama veya yürürken nefes tıkanıklığı gibi semptomlar görülebilir. Yaşadığı kayıptan önce böyle rahatsızlıkları olmayan bir kayıp yakınında bu süreçte bu tarz şikayetlerin başlayabilmesi sık rastlanılabilen bir durumdur. Ancak bu rahatsızlıklar kayıptan hemen sonra değil de genellikle birkaç ay sonra ortaya çıktığı için kayıp yakını tarafından bu bağlantı kurulamaz. Şimdi bu durumu yaşayan kimi kayıp yakını doktor doktor gezer bu şikayetler başlayınca. Çeşitli görüntüleme yöntemleri ve çeşitli tetkikler yaptırır. Ancak yapılan muayeneler ve araştırmalar normal çıkar. Bu tetkiklerin normal çıkması ve aile elle tutulur bir somut bir teşhis konulamaması kayıp yakınının kaygılarını daha da artırır. Bu kaygılar çoğunlukla kendisinde kanser veya benzeri ölümcül bir hastalık olduğu ve doktorların buna teşhis koyamadığı düşüncesi yüzündendir. Kayıp yakınındaki ruhsal problemleri fark eden bazı doktorlar bu sorunun psikolojik, onun için doktora gittiğimizde bu tip şeyleri anlattığımızda doktor dikkatinizi çekti mi, içinizde vardır kayıp sonrası işte bunlar için doktora giden, yakın zamanda birini kaybettiniz mi der hemen. Yani bunu boşuna sormuyor. Çünkü işte istatistikler gösteriyor ki kayıpların arkasından bunlar olabiliyor. Evet. Sonradan gelenler için yeniden bağlanmak, kayıp ve yas sürecinde hayata yeniden tutunmak. Timur Harzad'ın Kanon yayınlarından çıkmış olan bir kitap.
Şimdi devam ediyorum. Diyor ki ancak bu rahatsızlıklar kayıptan hemen sonra değil de genellikle birkaç ay sonra ortaya çıktığı için kayıp yakını tarafından bu bağlantı kurulamaz. Bu durumu yaşayan kimi kayıp yakını doktor doktor gezer, çeşitli görüntüleme yöntemleri ve çeşitli tetkikler yaptırır. Ancak yapılan muayeneler ve araştırmalar normal çıkar. Bu tetkiklerin normal çıkması ve elle tutulur somut bir teşhis konulamaması kayıp yakınının kaygılarını daha da artırır. Bu kaygıların çoğunlukla kendisinde kanser veya benzeri ölümcül bir hastalık olduğu ve doktorların buna teşhis koyamadığı düşüncesi yüzündendir. Kayıp yakınındaki ruhsal problemleri fark eden bazı doktorlar evet, bu sorunun psikolojik bir sebepten kaynaklandığını ve terapi ile düzelebileceğini söylerler. Bu önerilerle terapi sürecine giren bir kayıp yakını bu semptomların ölüyle veya ölüdeki hastalıklarla bağlantısını terapi süreci ilerledikçe görmeye başlar. Bu farkındalıktan sonra kayıp yakını rahatlamaya başlar ve şikayetleri azalır. Sonuç olarak nefes alamadığı için ölen biriyle ölme biçimi üzerinden bir özdeşlik kurulmuştur. Bu özdeşliğin sonlandırılması semptomların azalmasına ve zamanla sonlanmasına neden olmuştur. Yani bunu bir öncelikle şeyi fark edin. Gelen şikayetler gerçekten size mi ait? Hani Access'te de çok güçlü bir araç var ya, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait diye soruyoruz. Gerçekten taşıdığınız ruhsal veya bedensel sıkıntılarınızla ilgili bu kime ait sorusunu günlük hayatta mutlaka sorun. Sorun. Sonuç olarak, bakın burası önemli. Hayatında önemli bir yer tutan bir insanı yitiren kişinin vücudunda ve beyninde bazı fiziksel değişimler olması beklenen bir durumdur. Bunda anormallik yok, olabilir. Bu fiziksel değişimler bazen çeşitli hastalıkların ve şikayetlerin oluşmasına sebep olur. Kayıp yaşayan bir kişinin özellikle başlangıç dönemlerinde beyninde çok yoğun bir duygulanım yaşanır. Beyinde duyguları hisseden bölüm amigdala isimli parçadır. Kişi yoğun duygulanım yaşadığında beyninde amigdala bölgesi aşırı bir şekilde çalışmaya başlar. Bu bölge bademe benzer ve beyinde Temporal lob ismi verilen bölgenin içerisinde bulunur. Amigdalaya beynin her bölgesinden çeşitli bilgiler gelir. Şimdi beyin yapısını görüyor musunuz? Yazının olduğu yere bakın. Beyinde nerede? Amigdala. Şuradaki minicik olan yeşil küçücük bir yer ama bütün her şeyi yönetiyor. Görüyor musunuz? Şuradaki küçük yeşil. Devam ediyorum. Amigdalaya, evet. Kişi yoğun duygulanım yaşadığında beyninde amigdala bölgesi aşırı bir şekilde çalışmaya başlar. Bu bölge bademe benzer ve beyinde temporal lob ismi verilen bölgenin içerisinde bulunur. Amigdalaya beynin her bölgesinden çeşitli bilgiler gelir ve bu bilgi hafıza oluşumunu sağlar. Bir bilginin hafızaya kayıt edilmesi için duygu hissedilmesi, bir bilginin, burasının altını çiziyorum. Bir bilginin hafızaya kayıt edilmesi için duygu hissedilmesi ve amigdalanın çalışması gerekir. Çok güzel yazmış Timur Hocam. Evet, bir bilginin hafızaya kayıt edilmesi için duygu hissedilmesi ve amigdalanın çalışması gerekir. Yas süresi boyunca eğer duygular yeterince yaşanmaz ve bunlardan kaçınılmaya çalışılırsa amigdalanın yoğun çalışması devam eder, gider. Bu yoğun çalışma sebebiyle kayıp yakını sık sık kendisinde çok yoğun bir rahatsızlık hisseder. Kayıp yakını bu rahatsızlıktan kurtulabilmek için ölüyle onun yaşarken sahip olduğu hastalıkları taklit ederek özdeşimler kurar. Bakın, kayıp yakını, tekrar okuyorum burayı, iyice anlarsanız birçok şeyin sebebini anlamış olacaksınız. Kayıp yakını bu rahatsızlıklardan kurtulabilmek için ölüyle onun yaşarken sahip olduğu hastalıkları taklit ederek özdeşimler kurar. Zaman ilerledikçe de giderek ölen kişiye dönüşür. Bu dönüşüm sadece hastalıkları taklit ederek değil, ölen kişinin kişilik özelliklerini de taklit ederek ortaya çıkar. Bakın, amigdalayı en çok uyaran duygu korku ve iğrenmedir. Yas sürecinde çok yoğun bir duygulanım varsa amigdala çok fazla uyarılacaktır. Bu fazla uyarım sonucu aşırı bir duygulanım hisseden kayıp yakını zaman zaman korku ve bulantı hissinden şikayet edebilir. Bahsedilen tüm bu durumlar bilinç dışıdır ve kayıp yakını gelişen bu süreçlerin farkında değildir.
Kayıp yakınının ölen kişiyle onun hastalıkları üzerinden nasıl özdeşlikler kurduğuna dair birkaç örnek vermek süreci daha iyi anlamak açısından anlamlı olacaktır. Şimdi bu örneklere dikkatinizi çekiyorum. Şimdi bakın diyor ki bir örnekle birkaç örnek var. Kayıp yakınının ölen kişiye onun hastalıkları üzerinden nasıl özdeşlikler kurduğuna dair birkaç örnek vermek süreci daha iyi anlamak açısından anlamlı olacaktır. Babası kalp krizi geçiren ve ölen Ahmet, 3 ay sonra şiddetli göğüs ağrıları ve göğsünde sıkışma hissiyle acil servise başvurmuştur. Ahmet bir süre yoğun bakımda gözleme alınmış ve takip edilmiştir. Ancak Ahmet'e yapılan incelemelerle ve tetkiklerde önemli bir problem bulunmamıştır. Ancak Ahmet'e yapılan incelemelerde ve tetkiklerde önemli bir problem bulunmamıştır. Ahmet'in şikayetlerinin devam etmesi üzerine kalp hastalıkları uzmanı doktorunun önerisiyle kalp ekografisi, efor testi ve koroner anjiyografisi gibi ileri düzey tetkikler yapılmıştır. Yapılan tüm tetkiklerin sonuçları normal çıkmış ancak kayıp yakını Ahmet bir türlü rahatlamamıştır. Şikayetlerin devam etmesi sebebiyle Ahmet başka bir kardiyoloji uzmanına başvurmuştur. O uzman da herhangi bir kalp hastalığının olmadığını, bunun ruhsal bir sorun kaynaklı olabileceğini ifade etmiştir. Bu durumu başka bir doktorun da ifade etmesi Ahmet'te bir süreliğine rahatlama yaratır. Ancak bu rahatlama ortalama 10-15 gün sürer. Yapılan tetkiklerin sonuçları yine normaldir. Gidiyor, geliyor. Değişik hastanelere ve doktorlara başvuru süreci bu şekilde bir yıl kadar devam eder Ahmet'te. En sonunda Ahmet bunun yaşanmamış bir yas reaksiyonu sebebiyle gelişen psikolojik bir durum olduğunu kabul etmeye başlar. Babasının hastalığını psikolojik olarak taklit etmiş, süreç ilerledikçe ölen babasında var olan kalp şikayetlerini kendi bedeninde tekrar etmeye başlamıştır. Terapi sürecine başlayan Ahmet'in semptomları bir süre sonra azalır ve sonlanır. Babası ikinci bir örneğe geliyorum, bakın. İkinci örnek, babası mide kanserinden ölen Osman, kayıptan 6 ay sonra mide ağrısı, midede yanma ve şişkinlik şikayetlerinden yakınmaya başlar. Gittiği aile hekiminin verdiği ilaçları kullanır ve şikayeti kısmen rahatlar. Ancak bir ay sonra öncekinden daha şiddetli bir şekilde midede ağrı, Ekşime, yanma şikayetleri başlar. Semptomların tekrarlanması ve şiddetinin artması Osman'da mide kanseri olma korkusuna sebep olur. Bunun üzerine Osman gastroenteroloji bölümüne başvurur ve burada midesine endoskopi yapılır. Osman sonucun normal çıkması sebebiyle bir rahatlama hisseder. Osman'ın bilinç dışının derinliklerinde olan asıl korkusu babasında olduğu gibi kendi midesinde de kanser çıkmasıdır. Böyle bir korku taşıyor. 2 ay sonra şikayetler tekrarlar ve başka bir doktora giderek yeni bir endoskopi yaptırır. Sonuçta midede önemli bir bulgu çıkmaz ve psikiyatriye gitmesi önerilir. Sonuç olarak Osman yas sürecinden kaçınmış ve yas sürecini yeterince yaşayamadığı için ölünün şikayetlerinin benzerlerini tekrar etmeye başlamıştır. Ve yaşamı. Sonuç olarak Osman yas sürecinden kaçınmış ve yas sürecini yeterince yaşamadığı için ölünün şikayetlerinin benzerlerini tekrar etmeye başlamıştır. Gelelim üçüncü örneğe. Gamze çocukluk döneminde genellikle anneannesi tarafından büyütülmüştür. Bak bu örnek de bana çok uyuyor. Ben de anneannemle büyütülmüştüm ve hatta örneğin tamamı. Gamze'nin anneannesi nefes darlığı ve buna bağlı gelişen kronik bronşit hastalığı sebebiyle ölür. Gamze için anneanne belki de annesinden bile daha önemli bir figürdür. Ben de anneannenin sağlığında Gamze günde yarım paket civarında sigara içmekteydi. Anneannenin kaybından sonra Gamze'nin sigara ihtiyacı giderek artmış, günde bir hatta bazen iki paket içmeye başlamıştır. İçilen sigara miktarının artırılması bilinç dışı bir süreçtir. Diyor ki Gamze'nin sigara ihtiyacı giderek artmıştır. Anneannesinin kaybından sonra günde bir hatta bazen iki paket içmeye başlamıştır. İçilen sigara miktarının artırılması bilinç dışı bir süreçtir ve kayıp yakını Gamze bunun farkında değildir. Daha çok sigara içmenin psikolojik amacı kayıp sebebiyle iç dünyada oluşan kötü duyguları yatıştırmaktır. Anneannenin ölmeden kısa bir süre önceki zamanlarında iç sıkıntısı, bunaltı ve nefes darlığı gibi şikayetleri olmuş ve Gamze bunu sıklıkla şahit olmuştur. Kayıp yakını Gamze de süreç içinde iç sıkıntısı ve bunaltı hissi başlamış, sigara içtiği zamanlar ise bu duyguları rahatlamıştır. Burada Gamze'nin sigarayı giderek artırması aynı zamanda anneanneyi taklit etmesiyle de ilgilidir. Bu örnekte görüldüğü gibi bazen kayıptaki bağımlılıklar da aynı hastalıklar gibi taklit edilebilmektedir. Başka bir örneğe geçiyorum. Hasan'ın babası kronik alkol kullanıcısıdır ve bu yüzden gelişen karaciğer sirozu nedeniyle ölmüştür. Hasan normalde çok nadiren alkol alırken babası öldükten 3-4 ay sonra önce haftada 1-2 kez, daha sonra da her gün alkol almaya başlamıştır. Bu alkol kullanımını sonlandırabilmek için psikoloğa başvurmuş ve terapi sürecinde ve bu yaşadıklarının kayıp ile ilgili olduğu yorumlanmıştır. Hasan ölmüş babayı hatırladıkça üzülmekte ve o üzüntüde kalmamak için bilinç dışı olarak bir özdeşim eğilimiyle aşırı alkol almaktadır. İyi hissetmek ve kötü duygudan kaçmak için alkolü iyi bir araç olarak görmektedir. Kısa vadeli bakıldığında bu yaptığı iyi hissettiren ve onu rahatlatan bir durumdur. Ancak uzun vadeli bakıldığında ise kişi alkol aracılığıyla yas sürecindeki duyguları daha derinlerde depolamakta ve bu da aslında kişinin hem bedensel hem de ruhsal olarak zarar görmesine neden olmaktadır. Bastırılan, yaşanması engellenen bir duygunun veya duyguların bir bağımlılıkla yatıştırılması gerçek dünyada mümkün olmayan bir durumdur. Bu süreçte kayıp yakını alkol alarak babaya dönüşmekte, bu dönüşümle babayı kendi içinde yaşatma motivasyonuna ek olarak yas sürecindeki kötü duygulardan bu şekilde kaçınma amacı gütmektedir. Sizi seviyorum, öpüyorum. Alma verme dengesi olarak bunu yapın lütfen. Yorumlarınızı yayının altına yazınız. Öpüyorum sizi.